Herkese merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Emanet dizisinde heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Yaman'ı kaybetmeye tahammülü olmayan Seher onu ikna etmek için Canan'la işbirliğine girdi. Yaman'ın bu inadını kırmak içinse onun canını acıtmaya başladı. Seher'in bu denli tavrı elbette Yaman'ın fikrini değiştirecek güce sahip. Nitekim de Yaman fikrini değiştirdiğini açıkladı. Peki gelecek bölümde bizleri neler bekliyor? Yaman'ın kararını değiştirmesi bir yönüyle mutlu edici olsa da diğer yönüyle elbette sinir bozucu. Bir annenin sırf para için oğlunu böylesine bir belaya bulaştırması hiç ama hiç affedilir bir olay değil. Nitekim gerçekler ortaya çıktığında Yaman tüm bunları yapan Canan'ın canını fena okuyacak. Bu zamanı sabırsızlıkla bekliyoruz. Peki Canan'ın ipliği nasıl pazara çıkacak? Bu durumun tek yolu var, o da Yaman'a başka bir donör bulunması ve Seher'in Canan'ın esaretinden kurtulması. Bu durum şimdilik mümkün durmasa da işler oldukça ince bir çizgide ilerliyor. Doktorun gelişi ve Yaman'ın ameliyatı kabul etmesiyle birlikte Yaman'a hastane yolu gözüktü. Yaman Kırımlı hastaneye giderken kardeşlerin buluşacağı ana nokta da tam burası olacak. Giderek çığırından çıkan Volkan gizli bir plan içine girmeye başladı. Volkan'ın bu planı oldukça acımasız. Volkan Duygu'yu elde edebilmek için Ali'yi ortadan kaldırmayı düşünüyor. Bunu başarmak içinse Volkan'ın çizdiği yol çok açık. Bir kaza süsü veya gizli bir cinayet ile Ali komiser bu dünyadan sonsuza dek ayrılabilir. Böylelikle Duygu sadece ve sadece onun olacaktır. Volkan'ın bu yapacağı plan sonucunda Ali'nin de yolu hastaneye düşecek. İşte uzun süredir ayrı olan kardeşlerin buluşması da böyle olacak. Ancak ters köşelere her zaman hazırlıklı olmakta fayda var, senarist bazen öyle bir yol çiziyor ki biz bile tahmin etmekte zorlanıyoruz. Peki sen ne düşünüyorsun? Görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz. Böylelikle analiz videomuzun sonuna geldik, bir sonraki bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.